Herkese selam değerli elmaslarım. Bugün sizlere Jungkook'un doğum gününde kırdığı rekortu göstereceğim. Videoya geçmeden önce eğer siz de benim değerli elmaslarım olmak isterseniz abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. O zaman videoya geçelim elmaslarım. Jungkook dün doğum gününde ve Live'dan açtığı canlı yayında 20 milyon izlenme ve 2.1 milyardan fazla kalp yani beğeni geldi. Jungkook yine her zamanki gibi bir rekor daha kırdı. Zaten Jungkook'un böyle bir şey yapacağına pek şaşırmadım çünkü o her gün böyle bir rekor kırıyor benim tavşanım. Army gücü. Bu da BTS'in ne kadar güçlü sevilen bir grup olduğunu gösteriyor. Jungkook'um daha da büyük başarılara imza atarsın inşallah. Videom bu kadardı elmaslarım. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.